Efendim.
Kızım sen ya, senin yarın okulun var. Seni ben bana yaptırayım. Tamam mı?
Tamam.
Gel kucağıma. Ay oturdum yanlışlıkla. Ee, şimdi ben sana banyo yaptırıyorum. Tamam. Kızım gel şimdi yarın okul olduğu için senin saçını düzleştirelim be. Bir şeyler yapalım. Hı. Kızım ben arabadan bagajı çıkar ara, arabadan bagajı çıkaracaktım. Bagaj bagajı arabadan çıkaracağım. Unuttum.
Bir kere bu arabaya binmiştim.
Kızım geldim. Dur. Ay, bir el yakalamadım ya. Başka saç.
Burada ben artık birazcık araba sürebiliyorum.
Başladı.
Ama sadece birazcık. Çok
Ha. Dur, kuaför neredeydi? Ha, buralardadır. Gel. Sen buraya otur, ben kuaför olduğum için senin saçlarını yaparım. Buraya tamam.
nerede?
Yaptım. Şimdi kızım e, makyajını silelim. Bir dakika gel. Buraya gir. Buraya makyajını silelim. He, şöyle de şöyle yapalım. Oldu. Yum yum yum. Sana şöyle bir düzgün yemek koydum. Neyse ben yedim. Ee, gel istersen artık uyuyalım da hemen sabah olsun. Okulun ilk günü olacağı için. Sen burada uyu. Pijamanı falan giyme. Yok be. Sen burada uyu, ben gidiyorum. Çok. Ha? Tamamdır. Şimdi şurada bir e, şey takayım. Ha. Hmm, sabah olur. Ay, neyse ben de şu üstünü giyeyim de şu maskeyi de çıkarayım. Kızımı okula götüreyim. Zaten öğrenci olsaydı keşke ya. Sabahın köründe gidiyor. Şu maskemi koyayım.
Koydum şimdi şurada üstümü giyineyim bir. Kızım.
Efendim.
Gel. Gel kız. Gel okula gidelim. Zaten sen okulda yemeğini yersin. Beslenmeni de hazırladım. Aşağıda aşağıda sen bes çantanı tak, tamam mı?
Anne, yemek. Anne ben bir şey yapmadım.
Kızım sen servisle mi gideceksin yoksa ben mi seni götüreyim?
Sen götür.
Tamam. Gel. Aa, arabayı bagajdan çıkaralım. Yani özür dilerim ama arabayı bagajdan çıkaracaktık. Bagajımı arabadan çıkaracaktık. Neyse. Tamamdır.
<clears throat> Burada ırmak oruçluymuş. O yüzden çok zorlanıyorum. Çok acıktım.
Kızım seni ben eve giderim. Sakın o sınıfa gitme. Dur ben seni sınıfına götüreyim mi?
Tamam.
Gel. Sen sınıfına git, ben geliyorum. Yani ben öğretmen.